İyi misin?
Nasıl iyi olmam? Alpagu Han'ın karşısında durdum. Onunla tanıştım.
Başardın. Babamın ilgisini çektin.
Senin sayende. Hepsinin ne yapacağını nasıl bildin?
Kişioğlu konuşunca kendini, susunca herkes dinlermiş.
Sen de bunca yıl susarak herkesi öğrendin yani. Ya haydi de bakalım. Beni de bildin mi? Ne yapacağım bundan sonra?
Önce bir dinleyeyim. Bitikleri Çolpan Han'a göstermek istersin. Çünkü dedemin yazısını o bilir. Bir de gerçek damgası ondadır.
Öğrenmişsin Göktekin'im. Bunu yapacaktım. Ama Çolpan Han'la nasıl buluşacağım? Tünel kazmadan saraydan çıkamam.
Kapıyı açın.
Ne olur?
Şu dağlı kızı yakalayın!
Bırak!
Diğer dağlı kızları da getirin.
Batuga'yı kurtaran kız değil mi bu?
Seni öldürmeye çalışan kız bu. Çolpan Hatun bu kızları saraya seni öldürsünler diye sokmuştur. Dağın öcünü almaya çalışır.
Ben öyle bir şey yapmadım. Kızları siz tutsak ettiniz.
Sen de fidyelerini vermeyip burada bıraktın ama.
Dağa sürgün ettiniz. Dağı aç bıraktınız. Hangi altınla kurtarmalık ödeyip alacaktım kızları?
Hanım, ben bu kızı denedim. Bir savaşçı gibi dövüşür. Çolpan Hatun onu çok iyi yetiştirmiş. Seni öldürmeye çalıştı.
Hanımızı öldürmeye çalıştın. Ama başaramadın değil mi?
Eğer öldürmeye çalışsaydım başarırdım yavrum. Sizi bile kılıçsız yenmedim mi?
Çolpan Hatun'un kılıcı değil misin yani? Sana beni öldürmeyi buyurmadı mı?
Buyurmadı.
Peki buyursa ne yapardın?
Bir han istedi diye başka bir hanın canını almam.
Neden?
Çünkü hanların bilediği kılıçlar çerileri keser. Ben de hiçbir hanın kılıcı değilim.
Hanın seni burada bıraktı diye ona kızgın mısın? Yoksa ona bağlısın da oyun mu oynarsın?
Ne kızgınım, ne oyun oynarım. Anası tarafından terk edilip gidilmiş bir kızım.
Ah, hepimiz ağlamaya başlamadan önce seni öldürmeye kalktığını duyan bir tanığımız var. Bu ikisi konuşurken duymuş. Kırçiçek, tanığımızı getirir misin?
Sen de Alpagu Han'ı zehirledin. Hani yüzüğünün taşı düştüğü zaman yarası senin zehrin yüzünden kötüye gider. O tanığına söyle. Eğer susmazsa senin de kellen gider.
De bakalım. Bu kızın beni öldürmeye kalkıştığını duymuşsun. Doğru mudur?
Doğru değildir.
Yalan söyleme, seni ellerimle boğarım.
Ben bir şey bilmem yavrum.
Bilirsin. Akkız'ın Alpagu Han'ı öldüreceğini duydum dedin. Arkadaşlarından duydum dedin. Ben o yüzden bu kıza saldırdım. Konuş!
Sizin bana saldırdığınız gün ben cezalıydım. Kilit altındayken, kapıda gökmenler varken nasıl Alpagu Han'ımızı öldürmeye kalkayım? Siz bana ceza vermediniz mi?
Verdim.
Sabahına Çalayır gelip beni avluya götürdü. Sonra da Balamir Yabgu bana kılıcıyla saldırdı. Ben kilit altındayken nasıl sizi öldüreyim hanım?
Malamir. Ne dersin buna Malamir? Kız masum gibi durur.
Bu yalancının canını ellerimle alacağım. Hanım. Götürün.